Herkese merhaba arkadaşlar, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Luna tarafında son dakika gelişmeleri var dostlarım. Onlardan bahsedeceğim. Ayrıca Luna hakkında yorumlar yapacağım. Luna'nın, eski Luna'nın fiyatlarıyla ilgili yorumlar yapacağım. Telegram adresimizi aşağı açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakacağım. Siz de Telegram adresimize gelerek Luna hakkında detaylı bilgiler edinebilirsiniz dostlarım. Ayrıca karşılıklı sohbet edebileceğiniz bir ortam var. Videomda bahsedeceklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Evet dostlarım, şimdi Terra Classic yani eski Luna'nın fiyatına baktığımızda biliyorsunuz ki bir önceki kritik analiz videomda size söylemiştim. 3.0 onlardaydı bu rakam. Yani şuradaki 0 yerinde 1 yazıyordu ve 3.0 onlardaydı. Dedim ki eğer bu rakam 3.0 onlardan aşağı doğru ilerlemeye giderse 4.08, 4.04 ve 4.02'lere kadar gerileyeceğini söylemiştim. Şu anda da gördüğünüz gibi 4.08'lerde bir yol haritası kendine belirlemiş vaziyette. Şimdi dostlarım, bu noktada sizlerin telaşını ve sizlerin kayıplarınızı anlayabiliyorum. Emin olun ben de sizin gibi Luna 50-60 dolarlardayken Luna'ya toplu bir şekilde yatırım yapmış bir insanım ve benim de paramın birçoğu ve hatta hepsi araya gitti. Bu noktada sizlere şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Bu 4.05'lere 6'lara kadar gerilediği vaziyette paranızın %25'ini %30'unu Luna Classic ya da eski Luna olarak alabilirsiniz. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben olsaydım bu şekilde yapardım. Artık bu saatten sonra dediğim gibi ufak tefek yükselmelerle, ufak tefek pumplanmalarla bu zararı bir şekilde kapatmaya çalışacağız hep birlikte. Ama öte yandan şöyle güzel bir haberim var. Do Kwon tabii ne kadar inanırız artık Do Kwon'a, o da şüpheli ama Do Kwon yine Luna Classic'i ayakta tutmak için farklı projeler yapmayı düşündüğünü açıkladı Twitter adresinden. Luna Classic yatırımcılarını güvenlerini tekrardan kazanmak için değişik projelere de adım attığını ve Luna Classic'in fiyatını yükseltmek istediğini de söylüyor. Ama en basitinden keşke en başında yakım yapsaydı, Binance CEO'su CZ'yi dinleyip yakım yapsaydı, bu 7 trilyon arzı da en azından biraz da olsa azaltsaydı zaten bu fiyatlar yükselecekti. Ne yeni Luna'ya gerek kalacaktı ne de bu tarz yeni projelere gerek kalacaktı. Fiyatlar yükselecekti. Belki de 1 dolara kadar çıkacaktı. Ama Do Kwon'un dediğine göre bu projeler işe yararsa Terra Luna'nın, eski Luna Classic'in fiyatı ciddi anlamda yükselecek dostlarım. Ben olsaydım dediğim gibi nakit bir para elimde tutardım. Biliyorsunuz nakit para elinizde tutmak her zaman fırsattan yararlanmak demektir. Ama kalan %25'lik bir miktarı da Luna Classic eski Luna'ya 0.5 0.6 seviyelerine ya da 0.4 seviyelerine düştüğünde emir verir alırdım %25'ini. Yorumlarda çok görüyorum Luna bitti, eski Luna bitti ya da işte eski Luna tekrardan yükselecek gibi olumlu ve olumsuz düşünceleriniz mevcut arkadaşlar. Ben elimden geldiğince sizleri bu videoda karamsarlığa kaptırmak yerine sizlere edindiğim bilgileri, doğru kaynakları, yabancı kaynaklardan edindiğim bilgilere göre sizlere bir ışık tutmaya çalışıyorum. Sizin içinize ve kendi içime bir nebze de olsa su serpmeye çalışıyorum. Dediğim gibi Telegram adresimizde de biz Lunacılar olarak, eski ve yeni hiç fark etmez, Lunacılar olarak Telegram adresimizde de Aktif bir şekilde bu gelişmeleri takip ediyoruz. Siz de Telegram adresimize gelmeyi mutlaka unutmayın. Öte yandan Twitter'da Terra Watcher'ın haberine göre arkadaşlar 5 mm Luna inşaatçısının tahsisi için teklif diye bir teklif sundular. 2,5 mm Luna'nın hemen dağıtılması ve kalanının yarısının da fazla müzadereden sonra dağıtılmasını öneriyorlar. Buraya da bir link bırakmışlar. Bu linki aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Burada arkadaşlar Terra inşaatçıları dediği ya da Terra yatırımcılarının önerisi var. Bu öneriyi Terra Classic Do Kwon'a sundular arkadaşlar. Bu öneri eğer işe geçerse, işleme geçerse tekrardan bir airdrop olayı söz konusu. Bakın bunun altını çiziyorum. Bu öneri işleve geçerse tekrardan bir airdroplanma olayı olacak. Böyle bir öneri de sunuldu. Dediğim gibi eski Luna'yı şu anda yatırımcılar bırakmış değil. Önemli bir duyurum var. Dofi Capital sitesinden bulut madenciliği yatırım platformu olarak bulut madenciliği yapabilirsiniz. Site oldukça güvenilir ve sadece bulut madenciliği değil, yakında bir token ve NFT'si de çıkacak arkadaşlar. Şöyle sitenin linkini aşağı bırakacağım, kaydolma linkini. Siz de aşağıdan siteyi inceleyebilirsiniz. Şöyle bir geldiğimizde biz 1450 dolar buraya yatırım yaptık ve buradan yatırımımızdan karımızı zamanı gelince çekeceğiz dostlar. Burada da gördüğünüz gibi 5. yılına özel Dofi Capital Token ve Dofi NFT koleksiyonu 28 Temmuz'da lansman olacak. Birçok borsada görebileceksiniz dostlarım. Yatırım planlarına geldiğimizde arkadaşlar burada örneğin kazanç hesaplama var. Kazanç hesaplamaya tıkladığınızda 20 dolar siz yatırdıysanız eğer 30 gün sonra kazancınız 2.76 dolar olarak cebinize girecek arkadaşlar.